Gel. Oo oğlum.
Ne haber baba?
İyiyim, hoş geldin. Gel bakalım. Ne yapıyorsun?
İyi, şuradaki dershaneye kaydımı yaptırdım. Geçerken sana da uğrayayım dedim.
Ha, bana bahsettiğin yer mi?
Aynen aynen. Kalabalık bir yer değil. Gereksiz tipler de yok. Tam bana göre.
İyi yaptın oğlum. Bir şey söyleyeyim mi, içer misin?
Yo. İçmeyeceğim, teşekkür ederim. Aslında ben <clears throat> başka bir şey konuşmaya geldim.
Söyle bakalım.
Ee, ben geçen annemle konuştum. Hep bizle yaşa diyorlar. Yani bana da mantıklı geldi. Dershaneye de yakın.
Ne alaka oğlum ya? Senin ulaşım problemin var da ben mi bilmiyorum?
Yok, ulaşımla alakalı değil de.
Ne o zaman? Bahane uyduruyorsun.
Baba ne alakası var ya? Sen şimdi evleneceksin. Ev kadınlar koğuşu gibi olacak. Bebek var, Sönmez teyze var, Alev gelip gidecek. Hem öyle bir anda yani hiçbir şey olmamış gibi neşeli günlere bağlamak samimi gelmiyor bana. Yıpratıcı olur benim için.
Senin de benden ayrılman beni yıpratır. Onu ne yapacağız? Oğlum biz ayrılmaz ikiliyiz. İstediği kadar kalabalık olsun. Biz yine beraber olacağız.
Ya olalım olmasına da. Hem sen ne zaman evleneceksin ya?
Metehan, biz evlendik.
Ev nasıl yani? Evlendiniz mi?
Kazanın olduğu gün. Paris'te Kıvılcım'la evlendik. Ona sürpriz yapmıştım. Paris'e gittik. Ama tabii bu olaylar olunca, Doğa bebeğini kaybedince kimseye bir şey söyleyemedik.
Evlendiniz yani. Yes be! Çok iyi olay. Paris tam senlik ama. <laughs> Tebrik ederim.
Sana söylemedim diye kızmadın değil mi?
Yani normal şartlarda kızardım da. Bu durumda ne diyeyim baba, Allah mutlu mesut etsin.
Ne yapalım oğlum yani bu hengamede kimseye söyleyemedik. Ortalık bir yatışsın. Doğru zamanda herkese söyleyeceğiz. Hem taşınma işini de o zaman konuşuruz.
Patron sensin.
İyiyim ben, iyiyim. Oh. İyiyim ben.
Canım.
Nerelerdesin sen bakayım?
Koşturuyorum. Ne yapayım? Ee, okula gittim. Birkaç işim vardı, onları hallettim. Hastaneye gidip rapor işimi hallettim. Doğa'yla konuştum ve boşanamadıklarını öğrendim.
Hayatım, kendini çok fazla yıpratıyorsun. Sonuçta bir yola girildi. Öyle ya da böyle sonuca kavuşulacak.
Evet biliyorum sevgilim ama elimde değil. Ben çocuğuma yeterince yardımcı olamıyormuşum gibi hissediyorum.
Bence fazla düşünüyorsun ondan. Senin için Doğa öncelik olabilir. Ama benim önceliğim sensin. Bu akşam seni kaçırıyorum ona göre.
Aa, nereye?
Yeni evimizin mobilyaları geldi. Seni bu akşam evimize yemeğe davet ediyorum.
Ha inanamıyorum. E, Doğa ile bebek?
Hayatım sizin ev kalabalık. İlla ki biri bakar zaten. Lütfen hadi. Kırma beni.
Tamam sevgilim. En son kırmak isteyeceğim insan sensin biliyorsun. O zaman bu akşam yeni evimizdeyiz.
Görüşürüz.
Tamam, öpüyorum seni çok.
Çok mu beğendin evimizi?
Çok güzel oldu. Sonunda oldu. Başardık.
Evet. Zor oldu ama olsun. Sonu güzel olsun.
Ya aşkım, beni anladığın için, idare ettiğin için çok teşekkür ederim sana.
O ne demek canım? Niye idare etmeyeyim seni?
Ya çok olay oldu. Doğa, bebek, bir sürü şeyle uğraşırken birazcık seni unutmuş gibi oldum.
Aşk olsun. Böyle şeyler söyleme. Sen benim hayatımda gördüğüm en anlayışlı, en fedakar annesin. En tatlı kadınsın. Ve seninle evli olduğum için de dünyanın en şanslı adamı benim.
Ya asıl şanslı olan kişi benim. <laughs>
Kıvılcım diyorum ki evlilik meselesini artık herkese söyleyelim. Gizli saklı bir şey kalmasın. Bir an önce herkes evine yerleşsin, düzenini kursun, alışmaya çalışsın. Ne dersin?
Hayatım ben de çok istiyorum ama Doğa bu haldeyken ben nasıl söyleyebilirim şimdi bunu?
Canım o da alışacak. Kıvılcım bak bu Doğa'nın kararı. Yani sen bunun için hayatını ertelememelisin. Ayrıca sen mutlusun, evlendin diye Doğa buna üzülecek değil, öyle değil mi?
Ya tabii ki üzülmeyecek de hatta niye söylemedin diye kızacak bana biliyorum.
O zaman yarın herkesi çağıralım, söyleyelim gitsin.
Of. <laughs> Tamam peki. Ama ben önceden kızlara söyleyeyim, herkesle beraber öğrenmesinler.
Sen nasıl istersen.
Peki bir şey soracağım. Fatih de gelecek mi?
E tabii.
Ya Ömer yanlış anlama ama ben kızımla yüz yüze gelmesini istemiyorum.
Hayatım, sonuçta ortada bir çocuk var. Biri bebeğin annesi, biri babası. Yani görüşmek zorundalar. Başka bir yol yok ki. Hem bugün mahkemede görüşmediler mi?
Evet ama ya bir gerginlik olursa?
Ne olursa olacak. Ne olacak yani, ne olabilir? Hayatlarının sonuna kadar birbirlerini görmek zorundalar. Buna alışacaklar. Böyle böyle alışacaklar, birbirlerini anlayacaklar. Bunun başka bir yolu yok ki. Etle tırnak gibi düşün yani.
Evet, peki, tamam. Yeni ev çok güzel. Ömer de harika hazırlanmış.
Ya ne romantik.
Ha.
Cemre uyudu. Bir iki saat rahat ederiz artık.
Gazı oldu mu onun bugün?
E işte.
Ama çocukların günü gününe uymaz tabii.
Şimdi ben sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Yani o kadar çok olay oldu ki hiçbirisini anlatamadım.
Ne olur kötü bir şeyse söyleme.
Yok anneciğim, aksine güzel bir şey. Biz Ömer'le evlendik.
Aa.
Ah, gerçekten mi?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Kaza günü Paris'te.
Paris'te mi? O yüzden mi gitmek istemiş Ömer abi Paris'e?
Evet, sizinle Ömer'in yardımcısını tanıştırayım. <laughs> Yani o gece mutlu haberi size verecektik aslında ama...
Ama ben konuştum.
E sonrasında niye anlatmadın?
Anneciğim nasıl anlatsaydım ki? O kadar çok olay oldu ki. Yani o acı içindeyken herkes nasıl söyleyebilirdim?
Resmen kendi mutluluğunu gizlemişsin. Annem benim ya. Canım annem benim.
Canlarım benim.
Canım yavrum. Mutluluklar dilerim.
Anneciğim. Ya bana kızmadınız değil mi?
Ya saçmalama, sana niye kızalım biz? Çok mutlu oldum annem benim. Benim yüzümden sen kendi mutluluğunu yaşayamadın değil mi? Ben şimdi buna üzüleceğim.
Doğacığım saçmalama. Olur mu öyle şey? Bir de bunu düşünüp kendini üzme lütfen. Biliyorsunuz her zaman benim önceliğim sizsiniz.
Hmm.
Yalnız ya biz tabii şimdi Ömer'le herkese evlendiğimizi söyleme kararı aldık. Bir yemek vereceğiz. Herkese açıklayacağız. Hep birlikte gideriz diye düşündüm ama bir sorun var.
Neymiş?
Ömer ailesiyle gelecek. Tabii Fatih de. Yani ben hayır diyemedim Doğa.
Yüzsüz ya. İnsan gelmez.
Doğacığım bak gelmek zorunda değilsin. Yani istemiyorsan gelme lütfen. Kendini zorunda hissetme. Tavrını koyarsın.
Neden ya? Doğa niye gelmiyor?
Ne münasebet. Fatih yemekte olacak ama senin kızın olmayacak.
Anne, bu senin en özel, en anlamlı günün, yemeğin. O yüzden ben ne olursa olsun senin yanında olacağım tabii ki. Seni yalnız bırakmayacağım. Cemre'yi Sevilay ablaya bırakırız. E zaten emziriyorum ben. Çok geç kalmam, erken dönerim.
Canım kızım benim.
Canım annem benim.
Ya ben de.
İyi ki doğurmuşum ben sizi be.